Adım Güllü Ak, 36 yaşındayım. 4 çocuk annesiyim. Eşim iflas edince işçi kalmadı. Parasını veremedik. Eşimin evde morali çok bozuktu. O olunca otomatik olarak bize de yansıyordu. Çok sinirliydi. Eve geliyordu bir huzursuz, bir sıkıntılı bir şey. Kapatma noktasındayız. Masraflar da var. Maaşlı bir işe girsek de çalışsak verilecek bir borç değil. Ne yapalım ne yapalım? Dedik ki biz burayı kapatmayalım o zaman. Devam edelim. İşçi yoksa aha size işçi. Bu sefer geldik buraya. Dedim ben çalışacağım. Yani eşim de beni biliyor zaten. Ben evde de böyle aman aman nazik kibar bir insan değilim. O da hiçbir şey demedi. Hatta o bıraktıydı işi, ben başladım. <laughs> Kadınlara şunu söylemek isterim. Eşlerine destek olsunlar. Hiçbir zaman mücadeleyi bırakmasınlar. Güçlü olsunlar. Ellerinden gelmeyecek hiçbir şey yok. Ben kendimden söylüyorum. O anda eşim bıraktığı zaman ben de bıraksaydım, umursamasaydım belki şu an yuvam dağılmıştı. Böyle durumlarda asas eş olma belli olur. Eşlerinin yanında olsunlar sadece. Çocuklarım buralarda. Burada uyuttum, burada büyüttüm onları. Aha çocuklar. Gel Mustafa Kemal sen de gel. Gel annesi. Tamam kızma az gel. Gel az. Gel az. Tamam. Devrim çantayı al da içeri. Böyle bunların ikisi burada büyüdüler. Yani burayı biz ev ortamına çevirdik. Çoğunlukla burada durduk. He, gece 1'e 2'ye kadar biz burada taş keserken onlar buradalar. Yerleri var yani, sobaları var, yemekleri var, her şeyleri burada. Beşikleri bile var. Ben yemeklerini yapıyorum öğleyinde. Yeri geldiğimde taşa giriyorum. Yeri geldiğimde inşaata bile gidip taş boşaltmışlıklarım var. Ölçüye bile gidiyoruz beraber. Bütün müteahhitler de alıştı. Ben gitmedim mi beni soruyorlar. Hani Güllü nerede? Gümüşhane'ye taş almaya bile beraber gidiyoruz. Yani tepkiler aslında güzel de beni eşimin yanında gezmeye gittim zannediyorlar. Enip beraber taş boşaltmaya başladığımız zaman bu sefer anlıyorlar ki olayın ciddiyetini, bu burada çalışıyor. O zaman daha güzel oluyor. Burada her gelen şaşırıyor zaten. Geliyorlar bakıyorlar ki makinede ben. Geliyorlar bakıyorlar ki kırmada ben. Kendileri makineye yaklaşamazken ben oradan suyun içinde taş kesiyorum. Tabii ki şaşırıyorlar ama öyle çok da yadırgayan olmadı burada. Burası Karadeniz.